Selam arkadaşlar. Adana Küçüksaat, Ender, Kasaplar Çarşısı, Büyük Çar Büyük Saat, Küçük Saat arkası, Balıkçılar Çarşısı, buralar çerçiciler. Evet. Çerçi işleri burada Adana'da aynen devam. Kurutma, patlıcan, biber, kabak, tekstilciler, atletçiler, doncular. Bu çerçilerden bol bol alırdık. Aha, ballı meyan kökü. Süperdir abi, içilir. Bomba. Her derde deva. Her derde deva. Evet. Küçük Saat hamam. İlerisi Çetinkaya. Hemen sağda Ulu Cami. Ulu Cami var. Gördüğünüz gibi. Ulu Cami Büyük Saat hemen sağa doğru gider. Burası Adana Vergi Dairesi. Buradan arkadan Büyük Saat'i göstereyim. Bakın ilerisi Büyük Saat arkadaşlar. Bura Küçük Saat. İlerisi de Büyük Saat. Evet, biz buradan aradan kayalım hemen. Aa, Bisan.
Eyvah.
Eski Bisan bisikletler. Aile boyu bunlar. Burası da Kuyumcular Çarşısı. Bu da Kemeraltı ve Kemeraltı Camisi.
Şu an meyan kökü bulamadım, yoksa içerdik. Burası da ayakkabıcılar. Hemen Kemeraltı Camisi'nin altında. Gazi Mustafa Kemal hemen. Burada çok cuma namazı kıldık. Allah dualarımızı kabul etsin. Herkese ruhlarına El Fatiha. Amin. Elhamdülillah. Burada güvercinler bol bol olur böyle. Evet. Yola doğru devam. Burası Adana'nın, Seyhan'ın göbeği. Adana'ya gidek mi? Şalgamından içek mi? Evet, yılbaşı biletleri satılır dayı. Çeyrek ne kadar dayı? otuz.
Şeye bakmış.
Evet, bir tane çekeriz. Turistler de var İncirlik'ten. Bol bol gelip gidiyorlar. Gidek gidek kalk gidek Adana'ya kalk gidek. Adana'nın şalgamı vallahi yenir. Evet, gaz kazan. Adana'nın merkezi burası. Her yere buradan dolmuş otobüs ıvır zıvır vardır. Gidek gidek kalk gidek. Arabaya kalk gidek. Adana'nın şalgamı kebabıdır güzeli.
Tamam akşamları.
Evet, burası da Otel Şenboynuk. Tekstilciler, çarşılar, Küçük Saat, welcome. Burası da yeni cami arkadaşlar. Abi telefon internet aç. Evet. Gidek, kalk gidek. Adana'ya kalk gidek. Adana'nın şalgamı. Evet. Adana welcome. Küçük saat, büyük saat, Seyyan. Her yere hoş geldiniz. Biz de şuraya geçer, dolmuşumuza bineriz. Dayı Kiremithane Buruk.
Karşıdan abi.
Karşıdan eyvallah sağ ol. Evet, burada da bol bol güvercinler, buğdayları veriyorsunuz, atıyorsunuz. Hepsi de çetine. Mersin, Osmaniye, Valilik hepsi buradan gider. Biz de buradan binerik. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Adana'ya hoş geldiniz. Tatlılarıyla, kebaplarıyla, şalgamıyla, ayranıyla, meyhanıyla, hepsiyle süper burası. Kendinize iyi bakın. Ben dolmuşa binerim. Kendinize çao çao. Gidek gidek kalk gidek. Adana'ya kalk gidek. Adana'nın yemekleri bombadır vallahi. Evet, eski çarşı. Ezzallah, aşıdanlar.
Şunlar da mor.
Geldi geldi geldi.
Yani.
Özgüler afet demiri.
Evet. Hadi arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Bay bay. Ciao ciao.
Lan çaycı. Ne yapıyorsun lan?